Bin arabaya. Binin arabaya, sığın arabaya. Atlayın arabaya, gelin buraya. Emine gel buraya, gel. Gel buraya, gel. Gel buraya. Bin arabaya gel. Gel buraya.
Gel gel buraya.
Gel buraya. Gel gel sığarız, gel gel buraya. Tut hayvanı. Tut sığarız, tut. Kaldır bunu.
Ver bana ver, bana ver, bana ver. Gel, gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim.
Tamam.
Gel
Tamam sığdık.
Ay abla bilemedim.
Tamam buradayız, buradayız. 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 Tamam çocuğum, tamam.
Gözlerim çok yanıyor.
Tamam buradayız. Buradayız.
Yer var.
Buradayız.
İyi mi
Çok kötü, iyiyiz. Açın. Baygın olan da burada, tamam. Tamam buradayız.
Emre.
Emre.
Emre bırak telefonu hadi hadi hadi.
Hadi Emre hadi. Hadi. Tamam. İyi misin?
İyiyim, gözlerim.